Namaste. Soğuk, karanlık, kasvetli bir İzmir e, gününden herkese sıcacık bir merhaba diliyorum canım arkadaşlarım. Umarım herkes çok iyidir. E, bugün yine bir ritüel e, paylaşacağım. Çok ama çok işinize yarayacak bir ritüel ama öncesinde birazcık sohbet edelim istedim. E, halletmemiz gereken çok önemli bir konu var. E, D M'den bana sıkça yazan arkadaşlarım var. Onları buradan çok ama çok öpüyorum ve kucaklıyorum. Özellikle, özellikle Azerbaycan'dan bana dönen, yazan arkadaşlarım, sizi çok seviyorum. Fikirlerimi, e, görüşlerimi beğendiğiniz, bana sorular sorduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, geçen hafta yoğun bir iletişim oldu onlarla. O yüzden buradan bir belirtmek istedim. Ritüele geçmeden önce kısa bir e, sohbet edelim istiyorum. Hem frekanslar hakkında bilgi vereceğim size, hem de bazı arkadaşlarımızın yaptığı küçük yanlışlardan bahsedeceğim. Az önce bahsettiğim e, Azerbaycan'dan yazan arkadaşımızın e, bana övgü dolu sözleri için tekrardan teşekkür ediyorum. E, çok güzel şeyler yazmış benim için ama bir o kadar da e, kendi özgüveninin yitik olduğunu, daha doğrusu bir kuple özgüvenini kaybettiğini gördüm. Umarım beni şu anda dinliyorsundur. Çok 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 güzel ve tatlı bir kadınsın. Ee, tamam yaşça benden büyük ama inanın bana özgüvenin, e, kendini sevmenin, kendini olduğu gibi kabul etmenin ne yaşla ne de güzellikle bir alakası yok. Bana övgü dolu sözler yazmıştı. Senal Hanım, siz çok güzelsiniz. Ritüelleriniz çok güzel. O yüzden de ritüellerinizi kendinize uyguladığınızda tutuyordur falan diye ama hiç alakası yok arkadaşlar. Yani bazı şeylerin güzel tamam, hani fiziksel güzellik bir yere kadar tamam ama emin olun her şey güzelsin diye ya da işte çekicisin diye yürümüyor. Yani hani burada e, bir örnek vermek istiyorum. Çok zengin, böyle sürekli estetik yaptıran bazı insanlar var. Hani ama bir türlü e, o güzelliğe, o çekiciliğe ulaşamıyor. E, nedenini hiç düşündünüz mü? Parası var, çok zengin, bir sürü estetik yaptırıyor, bütün imkanlar ayağının altında ama yine de güzel görünmüyor. Çünkü güzellik, çekicilik içten dışa olan bir kavramdır. Ha, estetiğe karşı değilim, yaptırabilirim ihtiyacım olduğunda, hiç problem değil. Mesele zaten estetik olup olmamakta değil. Sadece burada konu Eğer içten kişi kendini sevmiyorsa, olduğu gibi kabul etmiyorsa, yani e, ben estetik olduğumda güzel olacağım, çekici olacağım diye bir kafada yaşıyorsa tabii ki de bu gerçekleşmeyecektir. Ha evet ya işte ufak tefek şeylere ihtiyacım var, cildim biraz soldu ya da herhangi bir ufak bir botoks mu yaptırsam falan daha da güzel olacağım. Ayrıca da yapılan bir araştırmada, e, sanırım Amerika'da yapılan bir araştırmada erkeklerin kendilerini çok seksi ve güzel zanneden kadınların gerçekten güzel ve seksi olan kadınlardan daha çok beğenildiğini e, ispatlamışlar. Böyle bir araştırma var. Yani sen nasıl hissediyorsan karşındakine o yansıyor. Sen içten içe işte ay çok çirkinim, işte kaz ayağım çıktı, oram sarktı, buram sarktı, ay işte estetik yaptıracağım, para da yok, o da yok, bu da yok dediğinde karşındaki insana bu bir şekilde yansıyor ve o da senin gibi tıpkı seni eleştirebiliyor. Hatta bunu karşındaki insandan da duyma şansın var. Şimdi burada yapacağımız şey şu arkadaşlar. Öncelikle kendi e, güzelliğinizin, kendi çekiciliğinizin, e, kendi değerinizin farkında olun. Yani e, her kadın, yani kendini iyi, çekici, güzel hisseden bir kadın e, gerçekten ondan çok daha güzel bir kadından daha da çekici bulunur. Bazı insanlar vardır mesela bir ortama girdiklerinde ondan başka e, hiç kimse yokmuş gibi herkes onlara bakar. Yani neden? Çünkü onun aurası yüksek, enerjisi yüksek. Ee, herkes yedi yirmi dört güzel gezmiyor arkadaşlar. Ben de sabah kalktığımda e, ay uf şöyle olmuş, gözaltım çıkmış, gözaltı torbam çıkmış ya da işte ay saçım ne kadar kötü görünüyor, ne yapsam falan diye düşünüyorum. Bunlar gayet insani şeyler. Ama şöyle düşünün, partneriniz de sabah uyandığında gözünde çapakla uyanıyor. Yani siz gözünde çapak var diye onu sevmeyecek misiniz? Yani konudan konuya atlamıyorum. Sadece konuyu e, kısaca özetlemek istiyorum. Siz her ne kadar kendinizi yerden yere vursanız da, işte başkalarını daha güzel bulsanız da emin olun sizin de güzel yönleriniz vardır. Bunları keşfetmeye davet ediyorum sizi. Örneğin gözlerin güzelse gözlerinin e, güzelliğini öne çıkaracak makyaj yaparsın. Teşhirciliği hiçbir zaman onaylamıyorum, sevmiyorum da. Bacakların güzelse bacaklarını kullanırsın. Vücudunun üstü güzelse üstünü kullanırsın. Emin olun arkadaşlar, en ünlüler bile bir şekilde kendilerinde e, beğenmedikleri noktalarının olduklarını söylüyor. O yüzden çok fazla takılmayın. Hani bana bu övgü dolu şeyler yazıyorsunuz ya, ben Ben de aynı şekildeyim. Yani ben de sabah kalktığımda bazen işte diyorum ki aa göz altlarım nasıl olmuş falan diyorum. Yani bir şey mi yaptırsam diyorum. Ee, dikkat etmeye çalışıyorum. Bakım yapıyorum. Sigara içmiyorum. İçki içmiyorum. Çok nadir, hani öyle bir özel kutlamamız falan olmasının dışında enerjiyle çalıştığım için yaşam tarzıma dikkat ediyorum.
O yüzden de hani bol bol dinlenin, spor yapabiliyorsanız yapın. Ben bu ara yapamıyorum ama pasif bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Her kadın güzeldir. Sadece lütfen bilmem yeterince açık oldu mu? Siz nasıl hissederseniz etrafınızın yansıması da o şekilde gelecek. Yani sen çok güzel hissedersen bunu deneyin lütfen. Evde kendinize aynada bakıp şöyle deyin. Ay bugün ne kadar güzelim, ne kadar hoşum, ay şahaneyim deyin ve çıkın. Size bunu hatırlatacak, bunu söyleyecek, emin olun birileri çıkacaktır. Nasıl hissediyorsanız öylesinizdir. O yüzden de lütfen iyi hissedin, iyi olun arkadaşlar. Başkalarına övgü yağdıralım, beğenelim. Ben de çok iltifat etmeyi severim. Hem cinslerini çok e, böyle övmeyi seven bir insanım. Yani bir arkadaşım saçını değiştirdiyse, e, değişik bir makyaj yap. Aa ne kadar hoş olmuş, çok tatlış görünüyorsun falan derim. Bunu yapalım ama kendimizi de sevelim. Burayı anladıysak e, çok iyi olur. Çünkü güzellik her zaman içten dışa yansır. Hani yüzde yüz hiç kimse kusursuz değil. Gördüğünüz mankenler ki onların imkanları çok ama çok gelişmiş biliyorsunuz. E, paraları var. Her şeyden önce işte sponsorları var, reklam yapacak e, güzellik salonları vesaireler, doktorları, her şeyleri var. Onlar bile kendilerini yüzde yüz güzel hissetmedikleri dönemler olduklarını söylüyor. Bilmem bu da size birazcık iyi gelir mi? Özgüven önemli. E, lütfen özgüven geliştirici tekniklerle kendinizi motive edin. Frekanslardan bahsedeyim size. E, beynimizin neden bahsediyorum arkadaşlar? Çünkü bu e, ritüel yaparken de işinize yarar. Hayal gücünüzle e, bir şeyler yapacağınız zaman da işinize yarar. Frekansları bilmek her zaman sizi e, yapacağı işlemlerde daha bilir kişi haline getirir. Frekanslardan kısaca bahsedeyim. Gama frekansı, yani gama nasıl anlatayım? Frekanslardan bahsetmiştim. E, frekanslar neden önemli arkadaşlar? Çünkü beynimiz eğer çok aktifken, örneğin gama frekansındayken otuz altı kırk dört hertz, e, bu frekanstayken herhangi bir yaratım yapma e, şansı olmaz. Neden? Çünkü zihin çok aktiftir o yüzden. Beynimizin yaratım yapabilmesi için e, aynı şekilde beta da öyle. Beta'dayken işte e, neler yapabiliriz? Matematiksel işlemler yapabiliriz, zihin gerektiren şeyler yapabiliriz. Ama bir hayal gücünü çalıştıramayız. Çünkü zihin çok aktiftir. O yüzden de genelde e, teta, e, alfa, alfa da aslında yedi nokta on dört, yedi on dört arası Hz e, çalışır. O da yine beta ve gama'ya göre iyidir ama en güzeli teta'dır. Teta frekansını her zaman söylüyorum. Teta frekansındayken çok minnoş, uyumadan önce o son böyle İçimizin geçmeye başladığı yedi nokta üç ve yedi nokta arasında, üç ve yedi hertz arasındaki beyin dalgasıdır. Biz e, her zaman ritüellerimizi yapacağımız zaman bu beyin dalgasında olmaya dikkat edelim. Bu da küçük bir tüyo olsun. Bunu da ne zaman e, yapıyoruz? Uykumuz geldi, yatacağız. İşte o aralık üç nokta yedi, yani üç ile yedi arası e, beyin. <laughs> Gelelim bugünkü ritüel konumuza. Aslında koruma kalkanı oluşturacağız. Koruma e, kalkanı demeyeyim, ne diyeyim? Koruma balonu oluşturacağız. Sevdiğimiz insan sadece bizi düşünsün. Başka bir yerde olsa bile sadece bizim enerjimizi hissetsin. Her kızın hayal ettiği şeyi yaptıracağım size arkadaşlar. Tabii buradaki e, önemli nokta başka insanların alanına girmiyor olmak. Kişi başkasına aittir, başkasıyla evlidir, nişanlıdır vesairedir. Lütfen onun için kullanmayın. E, karmaya girmeyin. Bu bir tehlikedir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sevdiğiniz insan, belki hoşlandığınız insan da olabilir ya da birlikte olduğunuz eşiniz, nişanlınız, erkek arkadaşınız için yapabileceğiniz koruma e, balonunu birazdan size anlatıyor olacağım. Burada e, ne yapacağız arkadaşlar? Enerjimizle onun enerjisini e, sıcak tutacağız. Yani sizden ayrı olduğu zamanlarda bile sizi hissedecek. Burada ayrıca da başka e, kadınların, başka insanların onlara yolladığı <laughs> enerjileri de algılamayacak. E, gelelim nasıl yapacağımıza. Yatmadan önce, yani son yarım saat önce teta frekansına beynimiz indiğinde nefes almaya yavaş yavaş farkındalığımızı yükseltmeye başlıyoruz. Nefeslerimizi burnumuzdan derince alıp yavaşça diye hissede hissede ağzımızdan da yavaşça vereceğiz. yirmi bir kere bu şekilde yaptıktan sonra beynimizi iyice yavaşlatmış olacağız. Bu arada da tekrardan söylüyorum, kesinlikle bu e, yapacağınız şeyi birlikte olduğunuz eşiniz, sevgiliniz, erkek arkadaşınız ise yapın. Yoksa e, başka birisinin kocasına, nişanlısına, sevgilisine sakın lütfen. Ee, onun dışında gözlerimizi kapattık. Sonra üçüncü gözümüze odaklanıyoruz. Şuraya, tam şuraya, iki kaşımızın arasına. Ve oradan bir e, ufak ufak üfleyerek bir balon e, büyütüyoruz. Gözümüzün önüne getiriyoruz. Mavi bir balon. Ve e, bu balonun içine e, sevgilimiz sığacak kadar büyütüyoruz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ve e, sevgilinizin e, yüzünü, vücudunu komple e, on, orada o balonun içinde olduğunu imgeliyorsunuz.
Diyorsunuz ki e, sevgili koruma balonu, sevdiğim insan sadece ve sadece her ne ortama giriyorsa girsin beni düşünsün ve diğer e, kişilerin e, enerjilerinden etkilenmesin. Benim enerjimde kalsın, bana ait kalsın. Bunu birkaç kere tekrarlıyorsunuz ve o koruma balonunu oluşturduktan sonra üfleyerek salıyorsunuz. Yani burada yaptığımız şey aslında kendi enerjimizde tutmak sevdiğimiz insanı, başkalarının enerjilerini yansımasını engellemek. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, bizler enerji varlıklarıyız. Yani birbirimizi enerji yoluyla aslında iletişim kuruyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz emeğe saygı duymak gerekiyor. İyi videolar hazırlamamı istiyorsanız sizler de katkı adına abone olup beğenip yorum yapın. Hoşça kalın.